Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca sarı geçireceğim Brookhaven'da. Bakalım nasıl olacak. İlk başta avatarı düzenlemekle başlayalım. Saç saç. Ben yine bu saçı kullanacağım. Her zaman bu saçı kullanırım ben. Hep de kullanmaya devam edeceğim. Üstüme sarı bir şey. Sarı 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 sarı. Bir sarı tişört. Tamam, bu güzel bir şey. Hoşuma gitti. Aa, sarı sarı sarı. Başka sarı. Sarı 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 mayolar var. Mayo giyebiliyor muyuz? Olmuyor. Ha, bu oluyor mu? Olmuyormuş. Tamam, çok iyi. Tamam, sarı. Nasıl olsa sarı. Sayılır mı? Sayılmaz. Tamam, sarıya devam edelim. Sırt çantası seçeyim kendime. Benim kedilim. Kedilim. Yerine pelerin takalım. Noob pelerini. Çok iyi. Belki gözlük de bulabiliriz sarılı bir şey. Sarı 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 maske var. İyi. Nasıl oldu? Çok kötüyüm. Maskeyi çıkartacağım. Sarı başka ne yapabilirim? Sarı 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 saç değil, sarı saç yaptık. Sarı sarı aksesuar mesela. Ne olabilir? Sarı bir aksesuar. İlk başta melek da, taç. Çok iyi oldum. Şimdi Hair Nails'a gidip saçımı yapacağım. Niye bunlardan hiçbiri sarı değil? Ben bu şehrin kralı olduğum için burayı yıktırmanızı istiyorum. Sarı. İnşallah güzel olur. Ay, yaptım. Ay, çok iyi oldum. Yakında tam sarı olmak için hatta ismimizi de bir yapalım. İsmimiz ne olsun? İsmimiz Limon olsun.
Evet, limonum artık ben. İsminin rengini değiştirecektim de sarı yoktu. O yüzden ben de şey yapmadım. Bu kız ne olmuş ya? Sarı sarı bir gün boyunca sarı. Mesela sarı ne var? Sarı sarı patates kızartması var. Çok zekiyim. <laughs> Sarı şey mesleklere bakalım. Sarı clothing, aktör, model, <laughs> at home mom, at home dad, happy burger. Ben bir hiçbir şey olacağım. Çünkü hiçbirinde çalışmak istemiyorum. Ben bir başkan olup etrafta gezinmek istiyorum. Bu da yeşilde. Sarı arabalara bakalım. <laughs> Sarı motor gelmişti yine o. Jeep gelmiş. Jeep vardı. Gelmemişti. Şu Easter egg eventinden gelen şeyi de alabilirim. Aa, varmış bende. Var mıymış? Ha, ve almışım demek. Ne ara almıştım acaba hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Gidiyorum. Bana yakıştı bu <laughs> araba. Ne yapabilirim şimdi? Ha, ev alacağım. Ev. Burada evler böyle tam sarı olmayacak büyük ihtimal çünkü içinde beyaz falan doluyor. Rengini değiştirsem bile beyaz yerleri kalıyor. O yüzden tam sarı olmayacak. Ben bu 12. evi almak istiyorum. Alayım. Hangi ev alsın? Şu ev değil. Nasıl bir ev? Bu olsun ki sarı olduğu belli olsun. Bu ev küçük olduğu için her yeri sarı yapıyor çünkü. Benim kralım, o adam beni niye takip etmiş? Burası benim çöplüğüm. Buraya kimseyi sokmuyorum. Burası benim çöplüğüm. Tam şurada bir security cam olması gerekiyor ama hiç orada security cam göremiyorum. Evime gireyim ve her şey yine sarı. Duvarlar en azından. Ve yatağımdaki yorganım. Hop. 3 kişilik yatağım var. Çok büyük.
Bir de arkadaşlar bunun gibi videolar daha gelecek de kapıları kilitlediğim için oraya geç çıkamıyorum. Yani mesela bugün bir kere daha yollayacağım böyle bir video ama hangi renk olduğuna karar henüz veremedim. Ama İnşallah vereceğim. Bu arada bu daha yeni fark ediyorum. Akşam olunca fark ettim. Bu turuncu muymuş? Ama ya. Tamam, gidelim. Ne yapabiliriz başka? Ben bir star olacağım. Dun dun dun. Başka ne var? Sarı bir işte çalışmıyoruz. O zaman sarı bir şeyler yapalım. Mesela sarı ne yapabiliriz? Sarı. Sarı yemek yok var da. Bilmiyorum <laughs> ne yapabilirim. Sarı küçük limon arabama bindim. Gidiyorum. Ah. Limon araba uç. Limon araba uç dediğimde uçacaksın, tamam mı? Düt düt. Tamam diyor, tamam. Uç. Arkaya doğru dememiştik. Öne doğru demiştik hani. Uç. Arkaya doğru değil. Uç. Evet ya, öne doğru. Tamam. İşte şey var. Araba yıkama nasıl olsa bir sarı tonu değil mi? Yıkayabilirim arabamı. Araba yıkayacağım. Çok iyi. Hazırın. Hazır olun. Foşur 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 foşur. Cumbur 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 cumbur. Gulu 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 gulu. Tamam, yıkadım. Bence. Bakalım arabamıza. Hı, hı. Tamam, iyi. Başka ne yapabiliriz? Saat 12'de eve döneceğim. Sarı evime. Burada kaza olmuş. Hem de çok büyük bir kaza. Burada itfaiyeci devrilmiş. Ne olmuş? İtfaiyeciye yardım etmeliyim. O ne? Holy Alarm Omega. O ne dil? Hangi dil o?
Sizin yüzünüzden çarptım. Kardeşlerim bana niye çarpıyorsunuz? Niye? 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 Hola yazıyor. Çarptım bir de hola mı yazıyorsun? Şuraya park edeyim. Gideyim şurada bir oyun oynayayım. Oyunun içinde oyun oynayacağım. <laughs> Ve son durum. Baş başa kaldık. Aga. Karıya gidip doğum günü kutlayalım. Ama kimin doğum günü? Sarı duvar benimdir. Sarı duvar benimdir. Bu taraf benimdir. Şimdi burada kamufle olacağım. İyi izleyin. Bakın arkadaşlar, olmayı başardım. Duvarda kamufle oldum. <laughs> Şaka yapıyorum. Sadece ekranı uzaklaştırdım. 99 artı mesaj var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? O mesajları açmalı mıyım? Hayır tabii ki de. Aa, bu masa da benim. Burada da oturabilirim. Oturalım. Artık kalkalım. Hayır. Yeşil oturamayız. Hayır. Nasıl yürüyorum ben oturarak? Evet arkadaşlar, sarı videomuzdan şimdilik bu kadar. Ama bitti zannediyorsanız bitmedi. Daha videomuz gelecek. Şimdi gelecek de şunlar ne yapıyordu? Aa, gitme böyle mi oluyordu? Ben hatırlamıyorum böyle oldu. O bir dakika gitmem lazım. Orada sarı bir şey var mı diye bakacağım. Sarı ne var burada? VIP. Sarı VIP yeri var. Burası sarı, bak VIP yazıyor. Arkadaşlar. Biz diskocu muyuz? Niye buradayız? Hadi disco yapalım. Hadi ben dans edeyim. Daha şöyle yapayım bir dakika. Hemen yazalım Wolf'umuzu. Bip bap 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 bip bap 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 bip bap. Neyse. Diğer videoya geçeceğiz. Ama şurada geç. Hayır, neredeyim ben? Hayır, evde mi git? Ne yapayım bilmiyorum. Ama zaten videolar arka arkaya geleceği için anlarsınız. Hemen diğer videomuza geçelim. Bu arada diğer videoda bayağı bir şey yapacağım. Uğraşacağım çünkü öncekinde en azından bazı şeylerim sarı falandı. Şimdi artık hiçbiri değil. Direkt en baştan başlayacağım. Ben bay bay ama bay bay değil. Zaten bir kere daha video çekeceğim için. Yine de bay bay.